When I met you in
Sizlerle birlikte oyun animasyonu dediğimiz, evet oyun animasyonu dediğimiz ee, şu Dandyman oyun animasyonunun dördüncü bölümündeyiz. Yok. Bir dakika ben bakayım kaçıncı bölümündeyiz. Videolarımdan bakayım ben. Kaçıncı bölümdeyiz diye. Bunlar ne? Tamam. Ee, aynen dördüncü bölümündeyiz. Şimdi o zaman oyuna geçelim. Ve bak. Break. Evet. Güzele benziyor. Şey sesini açtım. Hı. Kay, ay bir dakika. Dur bir dakika. No. Biz ne? Ha. Şuraya geçmiştik. Stage altıdaydık arkadaşlar. Aynen stage altıdaydık. Hadi bakın. Nasıl görünecek? Online versiyon. Ha, evet online versiyon. Sonunda geçtik. Birinci zaman. A. Ha. Den. A. Anna. Anna kim? İyi. Ay, benden. Anna. Bu online değil ya. O yüzden. Baksana üstünde adı yazmıyor. Kesin o online değil. Ama bunlar online.
Aa. Ay yazık oldu. Arkadaşlar yazık oldu. Ay ya. Ulan hani seviyordun lan onu? Gerizekalı. Belki sev, belki sadece bir evine bakmak için geldim. Bu bu bizim şey an şey Josie mi yanlış anladı yoksa? Magic. <laughs> Allah'ım ya. Satranç oynuyorlar. Oha! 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 Oo, hamile. Bak içinde bebek var. Wow. Çok iyi zaman geçiriyoruz. Evet, yani haklısın. Seni beğendim. Oh. Ana ya. Pislik ya. Ay. Yazık bu da. Tek yaşayacağım artık. Ben neden onlardan değilim diye düşünüyor. Çok üzüldüm ya. İşte bizi andırıcı çiçek şeyleri. Stage altı complete. Hmm. Tamam o zaman arkadaşlar. Diğer bölümünü de izleyelim, sonra videoyu durduralım. Ya ama üzüldüm ya. İşte bizimden yapar. Gerizekalı. Evet, stage yedi. Ha, geldi. Al. Yardımına ihtiyacım yok. Sen domuzsun. Ejderha yok. Işık yok. Ne yapalım? Güneş enerjisini kullan. Evet, döndürebiliriz. Gülüyorlar. İyi, iğrenç fikir. Ne, bunları koşturup mu şey yapacak? Ya dördü çakma be. Bak bunlar iyi insan. Şu ikisi iyi insan. Akra geldi. Bokum geldi. Para var mı? Oo. Yine şu mal siyah geldi. Seni seviyorum. Sen kendini seviyorsun. Geri git.
Gelme lan. Josie beni bırakma. Aa, aa. Eyvah, yeniden başlayacak. Hayır, Dan. Ev olamaz. Ee. Aa, öldüm lan. Aa, aa. Ya kara şövalye. Ya salaksın ya. Herkesi öldürüyorsun. Allah senin cezanı versin. Ana. Ay. Ana anam anam. Oo, düşme. Sakın ha. Anahtar yandı. Hala onu düş... Oha lan. Oha. Kızın beyni gitmiş. Aa. <laughs> Ne yoruldu. Ne yapacak? Oo. Ay. Hala onu düşünüyor. Aklımda kaldı diyor. Ne yapmalıyım? Ha, Beyaz Şövalye'ye gidiyor. Aklımı kurtar. Hmm. Düşüncesini özgür bıraktı. Tabii her insanın düşüncesi özgür kalmalı. Teşekkürler. Hayır. Bir daha düşünmeyeceğim. Anam. Manyak kara şövalye yine geldi. Vallahi uy... Aa. Aa. Onları da içine attı. Bu da iyi insan baksana. Heh, mesaj yolladı. Eyvah, tehlikedeler. Eyvah. Au. Aa, köydeki herkese mesaj geldi. Kesin bunlara da gelecek dedim. Oo. Aa. Eyvah. Öldü. <laughs> Aa! Oh! <laughs> Aa, yeniden geldi. Domuzsun. Kral domuz, kral domuz. Al sana pislik kral. Mutsuzuz. Yardım edin. Silahım var mı? Silahım yok. Silah bul lan. Sen canlandı. Koşun. Aa, ölü. Öldürüyorlar. Gidin lan. Eyvah, şimdi bunu düşünüyor. Hazırız. Yardım edin. Hayır. Ya hayır. Barış, barış. Bakın Den.
Dene tapıyorlar. En büyük o ya. Kurtar efendim. Bir şey söyleme. What the stitch stitch sekiz play. Dan the man. İşte demiştim arkadaşlar, videosunu çektim. Bunun oyunu var. Gördünüz mü arkadaşlar, değil mi? Bunun oyunu var. Bunun oyunu var arkadaşlar. Çok da güzel bir oyunu var. Oyun da çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar demiştim, ben videosunu da çekmiştim birinci bölümü. Bunun bir oyunu var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip aşağıdan aşağıdan bakın aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Video kapanır.